Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili boğalar, hemen kapınızı çaldı çalacak bir haber. Kimilerinizi çok şaşırtacak, kimilerinizi çok mutlu edecek bir haber var. Niyetinizin, dileğinizin gerçekleşeceği bir haber olur inşallah. Haydi bakalım, bismillah. Evet. Sevgili boğalar artık kendilerini buldu. Ne yapmak istediklerinin farkındalar. Ağaçlıklı bir alan düşünün. Bir tepede sanki bir masada iki kadın hararetli hararetli konuşuyorlar. Bunlar iki dost, iki arkadaş olabilirler. Uzun süredir birbirlerini görmemişler de hasret gideriyorlar gibi. Kafandaki soru işaretlerinin cevabını bulman için önce mantıklı düşüneceksin. Önce kendi iç dünyandaki problemleri çözeceksin. Bir ilişkin varsa ve bu ilişkiden emin değilsen neden emin olmadığını sıralayacaksın. Çünkü bir çelişki var. Bir kadın, bir erkek, biri bir uçta, biri bir uçta. Erkek sırtı dönük vaziyette ama genç bayan, kadın hala ondan bir ışık bekliyor. Sana sırtını döndüyse, seni aramıyorsa, seni sormuyorsa bence bay bay de, hiç üzülmeye değmez. Hayatınızın akışını değiştirecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir sevgili boğa burçları. 14-15 gün içinde bir değişimi yaşayabilirsiniz. Yeni bir ortama girebilirsiniz. Yeni bir iş ortamı gündeme gelebilir. Bir kalabalık karmaşa var, uzak durmaya çalışın. Ani bir hasta haberi alabilirsiniz. Biraz tedirgin olsanız da kötü bir şey gözükmüyor. Sanki böyle bir kavanoza boncuk atıyorsun. Yani bir şey, niyetin, kısmetin dolmuş taşmış. Diyorsun ki yani ben o kadar niyet ediyorum olmuyor. Demek ki vakti zamanı gelmemiş, strese girme. Evrak işleriyle uğraşmanız gerekebilir. Yurt içi yurt dışı bağlantısı olan boğa burçları, belki bir pasaport işiniz var, belki bir oturma izni vesaire. Bunlarla uğraşmanız gerekebilir yakın zamanda. Elinize geçecek bir para ilaç gibi gelecek. Bu parayı da bazı masraflar için kullanabilirsiniz. Diz kapağı problemleri yaşayabilir bazılarınız. Bel fıtığı, diz kapağı, bir operasyon geçirmeniz olası. Büyük bir cami çıkmış ve bu caminin iki tarafında da balıklar. Niyetin, duan her neyse yakında kısmetini alabilirsin ama biraz çaba göster. Oturarak kimsenin ayağına kısmet de gelmez, aşk da gelmez.
İş de gelmez. Kendini biraz ortaya koyacaksın. Biraz mücadele vereceksin. Geçtiğimiz Haziran ayından itibaren inişli çıkışlı süren bir durum varsa işte bu önümüzdeki haftalarda netlik kazanacak. Mantıklı düşünerek net kararlarınızı verebilirsiniz diyebilirim. Ruh haliniz kapalı, karışık, ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Belki de sana değer vermeyen bir insanla bir ilişki yaşadın. Üzülme, biri gider biri gelir. Tavuk çıkmış, kuluçkada bir tavuk. Bu tavuk ben paraya yorarım arkadaşlar ama enteresan bir şekilde tavuğun etrafında dev bir kertenkele var. Yani kısmetinizde gözü olan, senin kazancını senden araklamaya çalışan birileri olabilir. Bence bu bir erkek. Dikkat edin. Çok fazla kazancınızdan bahsetmeyin, başarılarınızdan bahsetmeyin. Çünkü nazar etkiniz var. Aile içinde bir hararet var. Kız mı gelin edeceksiniz, oğlan mı evlendireceksiniz, sizlerden biri mi evlenecek bilemiyorum ama sevgili boğalar, devenizi kendiniz görün. Hanenize girmiş ama dediğim gibi önünde ufak bir engel var. Bu engeli yıkmak da yine sizin elinizde. Sabırla, sebatla sorunların üstesinden giderek problemleri çözmeye çalışın. İnşallah her şey hakkınızda hayırlı olur diyelim ve 3 kart tarotumuzu da şöyle bir açalım. Evet, parayla ilgili güzel gelişmeler var. Elinize geçecek toplu bir para sevgili boğalar ve bir başarınız var. Kupanız elinize geliyor. Sürpriz gelişmelere dikkat edin. Bolluk, bereket sizinle olacak İnşallah Allah'ın izniyle. Ve unutuldum, Allah'ım beni unuttu mu, kimse beni sevmiyor mu, çok mu yalnızım moduna da gireceksin ama kısa zamanda da ilahi gücü de fark edeceksin ve kısmeti, başarının da senin olduğunu göreceksin. Yeter ki ne istediğinizin planını yapın ve gereksiz, boş duygusallıkla hayatınızı karartmayın. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. İmkanı olanlar da hayvan sahiplensinler. Bir cana can olsunlar. Haftanız güzel geçsin. Sağlıklı geçsin, huzurlu geçsin. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.